İ'lem, şunu bil. Enne şe'nel kelamillezî huve min cümleti şuûnâti zâtiyyeti câmi'un li cemî'il kemâlâti zâtiyyeti ve şuûnâti sıfâtiyyeti kemâ zükira fil ulûmis sâbikah. O zata başka mektuplar da yazmış. Geçmişteki yazdığım ilimlerde de konu edildiği üzere. Allah'ın kelam sıfatı var. Kelam konuşmak demektir. Bizim gibi harfle sesle konuşmaz. Harften savtten münezzehtir. Rabbimiz ezelden ebede kadar konuşuyor. Emir veriyor, yasak veriyor, haber veriyor. Ve lakin e, bu şimdi biz e, Kur'an-ı Kerim bin dört yüz sene evvel indi zannediyoruz. O inmesi Efendimizin kalbine, oradan mübarek diline, o başka. Ama kelamı kadim diyoruz. Kadim ne demek? Evveli yok demek. Yani Kur'an ezelde yazıldı. Ezel ne demek? Nereye kadar geri gitsen başlangıcı başı yok demek. Çünkü Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri her şeyin olacağını ta ezelden bildiği için e, efendim şu ümmete şu kitap inecek, şu ümmete şunu buyuracağım, şu ümmete şunu buyuracağım. Bitti. Kelam budur. Bunlar hepsi levh-i mahfuzda sabittir. Sonra vakti gelende o ümmet dünyaya geldiği zaman onlara indirilmiştir. Peygamberlerine vahyedilmiştir. Bu kelam sıfatı Allah'ın zati sıfatlarındandır. Hayat, ilim, semi', basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Allah'ın zatının sıfatları var ya, dirilik, bilmek, işitmek, görmek, arzu etmek, gücü yetmek, konuşmak, icat etmek. Bu konuşmak o sıfatlardan biri. Cami'ün, bu sıfat nasıl bir sıfattır? Allah'ın zatında kemalat var. Kemalat ne demek? Olgunluklar, hünerler, mükemmeliyetler. Mesela Allah'ın diriliği, hiç kimsenin diriliğine benzer mi? Hepimizin diriliği emanet. Allah'ınki kendinden mükemmel. İşitmek, hepimizin işitmesi sınırlı. Kulağın arızalı olmayacak da efendim, uzakta olmayacak, şöyle olmayacak, böyle olmayacak. Yoksa duyamıyorsun. Duvarın arkasında adam konuşuyor. Sınırlı. Görmemiz sınırlı. Duvarın arkasını göremiyoruz. Her şeyimiz sınırlı. Konuşmamız ona göre. Hepsi sınırlı. Ama Allahu Teala'da mükemmel, zatına ait mükemmel sıfatları var. İşte bu konuşma sıfatı bütün kemalatı içine almış ve Allah'ın sıfatlarını, şanlarının, fiillerinin hepsini kendine toplamış konuşma. Çünkü neden? Tabi Allah-u Teala kelam buyurmasaydı hiç bu ayetlerin biri bize gelmeyecekti. Bu ayetlerin gelmemesi hadis de gelmeyecek. Çünkü hep onlar vahiydir. Peki bunların gelmemesi durumundaki insanlığın noksanlığını düşün bakalım. Nasıl kalırlar ortada? En büyük cahillik insanda olur. Hayvandan da beter olur. Hayvanda bazı duyular var. O duyular insandan fazla çalışıyor. Köpek mesela nasıl buluyor şeyi? Uyuşturucuyu, uyuşturucu. Efendim, lastiğin içinden yatağın dibini eşiyor, kokluyor, gidiyor buluyor. İnsanın kokusu da o kadar kuvvetli değil. Sezgisi, bulgusu o kadar. Depremde köpekler kaçıyor, adamlar hiç haberi bile yok.
Hayvanlar daha evvel hissediyor. Yani hisse duyuya bakarsan insan onunla üstün değil. Hayvanlarda fazlalık var. İnsanın üstünlüğü nedir? Marifeti Allah'ı bilmesiyledir. Yaratıcısını tanımasıyladır. Hudut sınır tanımasıyladır. Hüküm tanımasıyladır. Ayet hadis bilmesiyledir. E bütün dünyanın ilimlerini bir adam yutsa, Allah'ın kelamından bir şey bilmese, Resulullah ne buyuruyor? İnnel kalbellezî leyse fî şey'un minel Kur'an kel beytil harib. Bir kalpte, bir akılda, bir fikirde, bir zihinde, bir hafızada Kur'an'dan bir şey yoksa o ne gibidir? Virane gibidir. Yıkık ev. Yanından geçerken korkarsın, yıkılmasın üstüme diye zor kaçarsın. İçinden de girmekten korkarsın. Issız, sessiz. Bütün şey içinde. Pislik içerisinde. Her taraf örümcek. E bak ne kadar ilmi olsa adamın, dünyayı yutsa, Kur'an'dan bir şey yoksa onda virane ev gibidir. Hiç itibarı yok Allah'ın indinde. İlim Kur'an'dadır. Cemi'ul ilmi fil Kur'an lakin tekasara an ve fe'amur rical. Bütün ilimler Kur'an'dadır lakin insanların aklı yetmiyor on, o ilimleri Kur'an'dan çıkartma. Yettiği kadar çıkarabiliyorlar. Kıyamete kadar daha ne ilimler çıkacak Hazreti Kur'an'dan? E, o nedir? Kelam sıfatı işte. Kur'an'a ne diyorsunuz? Kelamı kadim diyorsunuz. E, bu, bütün kemalat, Allah'ın bütün hünerleri, mükemmeliyetleri nerede? O kelam sıfatında. Her ümmete gönderdiği kelam sıfatı. Şimdi bize gönderdi Hazreti Kur'an.